Şimdiki konuğum Tamer Dinçşahin Bey. Tamer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri izliyorum. Çok güzel geçiyor. Özellikle Loji TV'ye, Recep Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Yani vakit buldukça 3 gündür izliyorum.
Evet.
Yani bizler hani içerisinde izliyoruz ama bizler bile çok çok birçok konuda faydalandık. Bilgi tazeledik. Demek ki gerekiyormuş. Kendilerinin şimdi kulağını çınlatayım çünkü başlarken bunu söylüyordu.
Kesinlikle.
Hakikaten de çok yararlı bir program oluyor.
İlk paylaştığında Recep Bey ben sanki olamaz gibi geldi. Çok zor dedim ya, bu kadar insanı bir araya getirmek, canlı yayın, hele hele canlı yayın yapmak. Yani yaparsınız da çekimleri yaparsınız, sunarsınız. Ama gerçekten müthiş özverili bir çalışmayla ortaya çok güzel bir iş ve proje çıkarttı. Ben de takip ettim yakından. Önceki günlerdeki yayınları da aynı şekilde. Dediğiniz gibi bilgi tazeledik, bilmediklerimizi dinledik. O anlamda tüm emek verenlere, Loji TV'ye, Recep Bey'e, katılımcılara, ben de sizin nezdinizde sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü günümüzün en değerli şeyi zaman diyorum. O zamanı ayırmak çok kıymetli burada. Katılımcılar da zamanlarını ayırdılar bize. Çok teşekkür ediyorum ayrıca. Tamer Bey, biz sizi tanıyoruz tabii ki. Ama izleyicilerimizin de sizi tanıması için kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki yani herkes rahatlıkla yaştan bahsettiği için ben de rahatlıkla bahsedebilirim. Ben 1961 doğumluyum. Baba memleketim Antep ama babam subay olduğu için işte 1968 senesinde İstanbul'a gelmişiz. İstanbullu olduk o vesileyle. Tahsilim benim makine mühendisliği okudum. Sakarya DMM Makina'da makine mühendisi. Arkasından da bir işletme, ikinci bir dal olarak da işletmeyi okudum daha sonra, yıllar sonra. Lojistik sektörüyle de lise mezunu olup da üniversite imtihanı kazandıktan sonraki tatil döneminde işte babamın subaylığından dolayı da biraz da çalışmamız lazım diye düşünüp kendi harçlığımızı kazanalım derken çok bir rastlantıyla başladım. 1978 Kasım ayıydı. Bu sene 45. senem lojistikte.
Maşallah.
Yani şey yapıyorum.
Daha nice 45'lere.
<laughs> Yok. Bizden sonra bizim bundan sonra sağlıklı yaşamalarımız önemli. Ama en önemlisi şu, Yani bir hafıza, yani kurumsal hafıza diyoruz ya, hep böyle tazeliyorum. O senelerle bu senelerin mukayesesi o kadar önemli ki gerçekten de geldiğimiz nokta inanılmaz noktalara gelmişiz. Bugün konuştuklarımıza baktığımız zaman muhteşem şeyler konuşuyoruz. Yani yapay zekadan konuşuyoruz. Biz o zaman o senelerde yapay zekaya değil arabalara nasıl ulaşacağımızı konuşuyorduk. Nasıl şoför İran'dan girdiği zaman yük adresi veririz diye telefon yazdırıp 2 gün beklediğimizi bilirdik. Yani böyle bir şeye gelebilmek ve bunları yaşayabilmek bizim için çok hakikaten de bizi mutlu etti. İnanılmaz bir yere gidiyor.
Değil mi?
Ben şöyle söyleyeyim, işte üniversite tahsili vesaire hep çalışaraktan geçen bir dönem ve bu dönemler içerisinde Ulusoy'un içerisinde işte firma ismi vermekten hiç imtina etmiyorum. Çok mutlu olduğum, gurur duyduğum bir yerdi Ulusoy. 17 sene çalıştıktan sonra daha sonra kendi firmamızı kurarak devam ettik. Daha sonra tekrar dedik ki ya biz hem dış ticaretimizi yapalım kendimiz hem de bir lojistik şeyimizde Ekol Lojistik'le birlikte yol birleştirdik ve Ekol Lojistik Dış Ticaret Bölümü ve Rusya CIS bölümü dediğimiz ve kurumsal iletişim, kamu iletişimleri konusunda işbirliği yaparaktan çalışmaları devam ettik. 2001 yılında bir sivil toplum maceralarımız başladı. İşte sektörümüzün gelişmesi için ki orada bizim bir önderimiz vardı. Saffet Ulusoy Bey, Allah rahmet eylesin. O sivil toplum hareketlerini çok severdi ve ondan aldığımız derse biz de devam ettik. Uluslararası Nakliyeciler Derneği UNED'nin Genel Sekreterliği 7 sene, sonra 4 sene Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptım. 3 dönem İstanbul Ticaret Odası'nda meclis üyeliği yaptım lojistik sektörüyle ilgili. SDF'de Yönetim Kurulu üyeliği yaptık. TOP'ta bir sektör kurulu, birçok sivil toplum örgütünde burada katılan birçok arkadaş gibi, sizler gibi, sizler de içindesiniz. <laughs> En sonda artık gene UNED, TOP ve bizim sevgili bir derneğimiz Dış Yönder içerisinde faaliyet gösteriyoruz. Mutluyuz. Lojistiğe katkı sağlayabiliyorsak, genç arkadaşlara katkı sağlayabiliyorsak, alttan bir mesajı görünce hemen şey yapmak istedim. Seçkin yazıcı arkadaşım da izliyor talebeleriyle Kağıthane. Ben orada bir de yaklaşık olarak 4 sene o okulun İstanbul Ticaret Odası adına hamiliğini yaptım. Yani Seçkin Hoca'nın başarıyla götürdüğü yerde bizler de o talebelerimize elimizden geldiği kadar katkı sağladık. Çok başarılı. Kendisini tebrik ediyorum. Talebelere de selamlar söylüyorum. Tüm hocalarımla birlikte. Çünkü kendi okulum gibi görüyorum. Bu
Ne kadar güzel.
tür bazı faaliyetlerimizi de hiç kaçınmadan, hiç yerinmeden bunları da yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizden sonraki nesillere çok önemli şeyler bırakmamız gerektiğine inanıyorum. Bu bana <coughs> oğlumun çok önemli bir deyişi vardı. Bize ne bırakıyorsunuz diye.
Yani o tabii ki bir sitem ederekten söylüyordu. Bize ne bırakıyorsunuz?
Çünkü ödünç aldığımız bir dünya var onlardan, değil mi aslında?
Şimdi evet ama
Bırakmaktan ziyade onlara ait olanı biz ödünç aldık ve iyi bakmalıyız, iyi teslim etmeliyiz kendilerine, tüketmemeliyiz, tüketmeden.
işte onun için hiç yorulmadan, hiç of aman demeden hepimiz çalışmalıyız. Benim bütün düşüncem bu.
Çalış. Doğru. Dediğiniz gibi yeni gençler çok kıymetli.
Evet.
Onların bilinçlendirmek, özendirmek, fayda sağlamak ve geleceğe hazırlamak noktasında iş yapan iş insanlarının sadece para kazanmak amacı olmamalı, değil mi? Arkadan gelen o yeni nesile de verdiğiniz emek çok kıymetli. Hani Seçkin Hoca'nın öğrencileri örneği gibi daha nice Seçkin Hocalar, öğrenciler her sektörde bilinçli olarak tecrübeleri dinlemeli ve faydalanmalı. Biz de bunlara imkan sağlamalıyız. O yüzden takdir ediyorum çalışmalarınızı. Teşekkür ediyorum zatınıza.
Sağ ol.
Tamer Bey, peki sizce lojistikte yani bir Covid yaşadık, takdir edersiniz. Bir deprem yaşadık burada. Ürünlerin ulaştırılmasında işte birçok zorluklar vardı. Öncesi eylem planlarımız belki vardı ama belki çok bireysel mi kaldı? Koordinasyon eksikliği yaşandı mı burada? Sizin tecrübenize dayanarak neler yaşandı, neler yapılsaydı daha iyi olurdu? Lojistikte bundan sonra yol haritamız şöyle olmalıydı diye önerilerinizi dinlemek isterim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani pandemi ve arkasından gelen işte çeşitli bu doğa olayları, deprem ve çevremizdeki olan savaşlar bir şekilde tedarik zincirinin, lojistiğin ne kadar önemli olduğunu da hepimize anlattı.
Hı.
Hani biz şunu söylüyorduk kendi içimizde, ya biz bunun için 20 senedir uğraşıyoruz, anlatmakla zorlanıyoruz ama 2 senede bu pandemi bizim ne kadar önemli bir sektör olduğumuz, sektör de değil, bütünleyici bir iş yaptığımızı herkese anlattı. Her yerde öne çıktı. Demek ki biz yani bir musibet dediğimiz şey mi gerekliydi acaba diye hep sorgulamaya başladık. Gerçekten de öyle. Hani Hakan Üstad da, Hakan Can Üstad da söylerdi, hani 20 gramlık bir mikrop bütün dünyayı değiştirdi, her şeyi değiştirdi. Hakikaten de tedarik zincirinde önemini anlattı herkese. Çok farklıydı bu. Ama işte Türkiye'de 1950'lerden beri çok aktif olan ve kendi kendine büyüyen, hakikaten de yatırım teşvikleri vesairesi olmadan kendini geliştiren, eğitimsiz olup da şu anda 2001-2003'ten beri üniversiteler kanalıyla da çok iyi bir eğitim bölümleri oluşan bir lojistik sektörünü Kendi kendine pandemide kendi çabalarıyla Türkiye'deki tedarik zincirinin aksamaması için çok önemli görevler aldı. Çok iyi organize oldu. Çünkü çok kuvvetli bir yapısı vardı taşımacılık ve çok kuvvetli de bir sivil toplum örgütleri vardı. Bunların dayanışmasıyla birlikte kamuyu da içerisine dahil olunca çok güzel şeyler yapıldı. Esasında eksikliklerimizi çok net gördük orada. Pandemide de eksikliklerimizi çok net gördük. Çünkü bizim dışımızda da çok farklı olayların yaşanabileceğini, dünyadaki diğer ülkelerin rekabetçilik adına korumacılık safhalarına geçebileceği ve bizi engelleyebileceklerini çok net gördük. Demek ki bunlar için de farklı tedbirler almamız gerektiğini düşündük. Çünkü biz zaten senelerdir dış ticaretin ayrılmaz bir parçasıyız. Esasında dış ticaretçileri hep bir sitem ederdik lojistikçiler olarak. Bizi niye sizden farklı görüyorsa, ayrı görüyorsunuz diye. Çünkü biz olmasak dış ticaret olmayacaktı. Biraz evvelki konuşmalarda hep duyduk, dinledik. En son lojistik süreçlerini bırakırlar. Dikkat ediniz. Her şeyi satarlar, satıyoruz derlerdi. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz. Ama lojistik en son düşündüğümüz şey. Esasında böyle olmamalıydı.
Hı hı.
Lojistik bir baştan planlanması gereken bir olay, bir olgu olmalı. Biraz evvel işte ilk konuğunuz beraber biraz evvelki konuğumuzla birlikte Arnika ile birlikte şeyi söyledik.
Aynen. Evet.
Lojistik bizim için maliyetler dendi.
Hanım da evet.
Lojistik maliyetleri bizim için önemli.
Hı hı.
Esasında lojistik maliyetlerinin azaltılması veya çoğaltılması birlikte bir takım ruhu içerisinde çalışmakla olacak. Çünkü lojistik maliyetlerin yüksekliği için sadece lojistikçilerin bağırması hiçbir şey ifade etmiyor. Kendi menfaatleri için konuştukları söyleniyor. Esasında el ele tutuşsak, maliyetleri beraber yatırsak, mesela sınır kapısındaki 5 günlük beklemenin bir taşımacıya senede 30 arabası olan bir firmaya senede 500 bin euro ciro kaybı, ciro değil kar kaybına, dikkat edin.
Hı hı.
Tabii bunun giderleri var.
Evet.
Vergi öncesi kaybına neden olduğunu ve bu maliyetlerinin de dış ticaret unsuru yüklere veya firmalara yansıdığını beraberce bir anlatabilsek çok daha farklı yerlere gelecek. Yani burada biz birbirimizden kopuk çalışıyoruz. Birçok sivil toplum örgütümüz var ama bunların birlikte beraber akıl ürettikleri, beraber fikir ürettikleri bir noktaları olamıyor. Çünkü biz birbirimize rakip görüyoruz. Diyoruz ki ben lojistikçi ne kadar şey sıkıştırırsam o kadar kar edersem, ama bir sonraki gün o para kendilerinden çıkacağının farkında değiller. Çünkü sürdürülebilir olmuyor. Yani işte bu tür olaylar bizi farklılaştırma noktasına getiriyor. Biz gerçekten baktığınız zaman bir gereklilik unsuruyuz. Ve bu lojistiğin gelişimi, şu işte 3 gündür görüştüğümüz, konuştuğumuz bu dijitalleşmenin, işte yapay zekanın, big data'nın, her türlü dikkat edin otomasyonların hepsinin faydalarının nerelere yansıyacağını birlikte görebiliyoruz ve bunlar üzerinde daha çok çalışmamız gerektiğini de anlıyoruz.
Hı.
İşte eksikliklerimiz burada vardı. Ama şu pandemi dönemini biz başarıyla geçtik. Hakikaten de her taraftan takdir alınan bir lojistik sektörünü yaşadık.
Hı.
Şimdi baktığınızda afette beraberdik, hep birlikte çalıştık biliyorsunuz.
Hı hı.
Afet dönemine baktığınız zaman afetler zaman içerisinde yaşanan şeyler, her gün buna hazırlıklı olunan olaylar değil. Ama birçok eksikliklerimiz vardı.
Hı hı.
Burada da gördük ki bir takım değilmişiz. Yani benim o kadar koşturduğumuz yerde beni en çok üzen tek olay vardı.
Hı hı.
Yani olaylardan birisi daha doğrusu. Hiç bilinmeyen, o kadar çok telefonumuz çalıyordu biliyorsunuz.
Hı hı.
Hep birlikte çalışıyorduk artık bir şey masası gibi, afet masası gibi.
Evet, doğru.
Bir telefonda bir tane kişi aradı beni Hatay'dan.
Masası gibi.
Hiç sesini anlayamıyorum, konuşmasını anlayamıyorum. Yarım yamalak Türkçe konuşuyor. Sonra da zor bela bir dakika bir dakika dedim. Bir Koreli. Dikkat edin, bir Koreli. Koreli dedi ki bana, Kore Büyükelçiliğindenmiş. Antakya demiş, dedi ki biz buraya yardım ekibi getirdik. Köpeklerimiz de var. Ama bunlarla birlikte şeylere, olay yerlerine, mahallelerine gidecek bir araba bulamıyoruz. Dikkat edin. Gelmişler Adana'ya inmişler, Hatay'a kadar gelmişler ve araç yok. Ekipmanlarını taşıyacakları. Yani bu tamamıyla bizlerin hatası. Bizlerin eksikliği. Bizler de güzel planlamamışız. Yani bunlar inşallah işte çalışmalar yapıyoruz. İnşallah güzel şeyler çıkıyor. Bunların yaşanmamasını istiyoruz ama yaşandığında da neleri nasıl yapabileceğimizi artık planlıyoruz. Eski bu acemilik dediğimiz dönemleri bir dahaki dönemlerde yaşamamak istiyoruz. Yani benim burada söyleyeceklerim net olarak bunlar.
Kesinlikle.
Esasına baktığınız zaman, lojistik açısından baktığınız zaman mesela lojistiğin ülke ekonomilerine katkıları çok büyük. Ülke ekonomilerine olan katkılarına baktığınız zaman da sadece o ülke içerisindeki ekonomiden değil, çevre ekonomilerinden de alacağı çok büyük katkılar.
Hı hı.
Mesela bir Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte Türkiye'nin önemi kat kat arttı.
Hı hı.
Lojistik açısından kat kat arttı. Dikkat edin, Türkiye geçtiğimiz dönemlerde, yani geçtiğimiz seneyle bu sene arasında 2022 ile 2023 arasında ihracatını çok fazla arttıramadı.
Ama arttırdığı bir kalem vardı ki hizmet ihracatı.
Hı hı.
Hizmet ihracatı içerisindeki kalemlere baktığınız zaman 2021 ile 2022 arasında %89 artan bir hizmet ihracatı girdisi oldu. Türkiye için önemli bir rakamdı bu. Bu sene için de aynısını Nail Başkan, DEİK Başkanı geçenlerde söyledi. Bu sene hizmet ihracatından beklentimiz 100 milyar doların üzerinde ve bununla ilgili de daha da gelişmesini istiyoruz. Burada lojistik ikinci sıraya yerleşti. İkinci sıradaki bir getirisi oldu lojistik sektörünün. 35-35.4 milyar dolarda 2022'de, 2023'te bu 45-50 milyar dolarların üzerine çıkacak. Çok önemli bir rakam bu. Ama sadece ülke içi dinamiklerden almadık biz bunu. Biz bunu işte dışımızda oluşan bu işte Süveyş Kanalı'nın kapanması daha önceki, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın olması ve buna bağlı olarak Çin'in OBOR projesinin hayata geçmesindeki gecikmelerin bize olan artı yansıması.
Hı. Hı hı. Evet.
Çünkü deniz yoluna Süveyş'ten geçemeyince, yol uzayınca ki son zamanlardaki işte Yemen'deki olaylar bile lojistiğin şeklini değiştirdi.
Hı.
Yani belki gözden kaçıyor ama Süveyş Kanalı'na alternatif olarak düşünülen bir parkur olan İsrail limanlarının kullanılması Filistin-İsrail Savaşı ile birlikte o da askıya alındı.
Hı hı.
Yani öyle bir alternatifsiz bir coğrafya yaratıldı ki Türkiye üzerinden geçilmezse olmaz haline geldi.
Hı hı.
Biz bundan nasıl yararlanabiliriz, nasıl arttırabiliriz? Buna bakmamız lazım. Limanlarımızı nasıl kullanırız?
Biraz geç kalmıyor muyuz bunda? Türkiye konum itibariyle çok kıymetli. Yani bütün odak noktasında kıtaların burada. Böyle bir coğrafi avantajımızı biz kullanımda geç kalmıyor muyuz Tamer Başkanım?
Esasında çok geç kalıyoruz. Ben hiç unutmuyorum, Dünya Ekonomi Forumu'na Murat Yalçıntaş Hoca ile birlikte bir katılım yapmıştık Kore'de. Çok güzel bir lafı vardı. Dedi ki Türkiye'yi köprü olarak kullanın diyordu. Bundan 15 sene önce, dikkat edin. Söylediği bir cümle vardı. Doğu'nun ruh dünyasına sahip olduğu kadar Batı'nın da yaşam ve gelecek idealine bağlı bir ülkedir Türkiye diye. Hakikaten de öyle. Yani Doğu ile Batı arasında, Kuzey ile Güney arasında çok önemli bir köprüyüz.
Evet, güzel. Hı hı.
Bu üç tarafımız limanlarla çevrili, Karadeniz'i çok rahat kullanırız. Kullanamadığımız yerde dikkat edin, Gürcistan Poti Limanı'nı kullanıyor. Aynı işte deniz içerisinde bizim kullanamadığımız Trabzon, Samsun, Zonguldak işte limanları, Karasu, hadi Roro Limanı ama bunları kullanamadığımız yerde Gürcistan Poti Limanı'ndan çok büyük gelirler elde ediyor.
Evet. Hı.
Alternatif. Bu neden biliyor musunuz? Sadece hızlı hareketten.
Hızlı hareket edip, süreçlerini çok iyi kontrol edip bir başarı elde etmesinden. Mesela ticareti kolaylaştırma anlaşması çerçevesinde bir kurulumuz var. Kurul içerisinde hepimiz çalışıyoruz. Ama bir örnek, yani ben şaşkınlıkla izlediğim bir örneğim var. Ambarlı Limanı İstanbul'un tek limanı. Dikkat edin. Transit bir mal geliyor. 7 günde bir malı bir konteynerden diğer konteynere aktarma veya tıra aktarmayı yapamıyoruz. 7 günde ne olacak ya beklesin dediğimiz zaman 7 günlük konteynerin demorajı, liman masrafları hepsi üst üste bindiği zaman ekstradan bir konteynerin bir tıra aktarılmasıyla ilgili veya tırın konteynere aktarılmasıyla ilgili 1500-2000 dolarlık ek maliyetler doğuyor. Kim bunu karşılayacak?
Biz de yüklerimizde endişeleniyoruz inanın. Öyle farklı Ambarlı Limanı'ndan bahsettiğiniz için söylüyorum. Eğer uğrarsa eyvah süreçte diyoruz. Çünkü o kalkış sürelerine bazen uyulmuyor çoğunlukla. Gecikmeler yaşanıyor. Sizin ürününüzün varışı, oradaki sizin sonra parasal olarak geri dönüşünüze çünkü etkilediği için tabii ki istemiyoruz. O süreç yönetiminin daha hızlı olması için insanlara veya işletmedeki orada akışın yavaşlığına tahammülümüz olmuyor maalesef ama tabii bundan zarar görüyor muyuz? Görüyoruz maalesef, bazen değiştiremiyoruz orada.
Kesinlikle. Çok çok farklı.
STK'ların gücü burada belki etkili olur mu? Hani dediniz ya biz birbirimizi rakip görüyoruz ve aslında işbirliği içine girmeliyiz. Siz de STK'lardasınız Tamer Başkanım. STK gücünü biraz daha mı öne çıkarmalıyız, katkı sağlamalıyız? Hani bireysellikten genele, topluma faydaya dönüştürme açısından. İş akışını da kolaylaştırıcı, zaman yönetim sürecini de kısaltıcı etkisi olduğundan dolayı.
Ya mutlaka şu var, en önemlisi bir karar alırken etki analizine bakmak lazım. Etki analizi çok önemli. Yani ben kendi sektörüm için bir karar isterken acaba ben diğer işte iş yaptığım, dokunduğum diğer sektöre acaba zarar veriyor muyum? İşte buna baktığınız zaman birlikte hareket ettiğimiz zaman biz etki analizini baştan yapabiliriz. Olayı baştan sona, uçtan uça masaya yatırır ve çözüme ulaştırırız. Yani biz işte ben bir karar istiyorum, gönderiyorum, kamu bunu TİM'e gönderecek.
Hı hı.
Örnek gösteriyorum, TİM vesaire değil. İşte TİM'e gönderiyor. TİM bunu 15 gün bir ay inceliyor. O bir karşı görüş veriyor. İşte şurası şöyle olmasa o başka bir tarafa gönderiyor. Zaten teker dönüyor. Teker döndüğü zaman tekeri döndüren parayı kazanıyor, gidiyor. Biz bir karar alana kadar, yani bize bunu söyleriz.
Hı.
Bir sorun olduğu zaman kararı biz 2 ayda alıyoruz. 2 ayda zaten o sorun bitiyor.
Hani su akar yolunu bulur ya, gerçekten de su akıyor yolunu buluyor.
Doğru.
İşte bunun öncesinde bir de şu var, bizdeki bir farklı bir şey daha var.
Hı hı.
Biz problem olduğunda veya bir şey ortaya çıktığında masaya koşuyoruz. Yani Ukrayna-Rusya savaşı oldu.
Hı.
Aşağıda gemi şey yaptı. Ya biz daha önce 15-20 sene önce niye Rusya'dan Çin'le Avrupa arasındaki taşımacılığın Kuzey Koridoru'nda çok aktif olduğunu gördüğümüz yere orta koridora çekilmesi için niye gayret göstermedik? Bugün ise dikkat edin, Kuzey Koridoru kapandığında Rusya'dan yaptırımlardan dolayı demir yolunun hala aktif olarak orta koridordan kullanamamamızın sebebini kime bulmamız lazım?
Evet.
Yani biz bunu 15 senede planlasaydık demek ki biz burayı Hazar geçişindeki ülkelerle işbirliği yapıp Hazar geçişindeki Roro geçişlerini, demir yolunu, işte trenin demir yolu vagonların taşınmasıyla ilgili daha hızlı kararlar alıp daha yatırımcı olup birçok şey yapabilirdik.
Haklısınız.
Yani biz hala Marmaray'dan geçişimizi, Avrasya'dan geçişimizi konuşuyoruz. Yavuz Sultan Selim üzerinde köprümüz eskiyor, üzerindeki demir yolunu kuramadık. Yani biz bir şeyleri hep geciktiriyoruz, hep geciktiriyoruz.
Haklısınız. Böyle Loji TV'nin yaptığı bu zirveyle gibi örneklerle aslında STK çalışmalarıyla hepimizin katkı sağlayarak, sesimizi duyurarak ilgili mercilere, makamlara da inşallah en kısa sürede daha hızlı yol alırız ve sonuç odaklı çalışmalar yaparız diyorum. Tamer Başkanım, katılımınız çok kıymetliydi. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki konuğumuzun da vaktini çalmamak adına diyorum.
Sanmıyorum.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, verdiğiniz bilgilendirici sözleriniz için de ayrıca. Sağ olun, var olun. İyi günler.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Başarılar.
Sağ olun, hoşça kalın.